Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox'ta Legends of Speed oynuyoruz. Legends of Speed. Bakın ilk başta koşuyorum zaten.
Where's my mom?
Arkadaşlar ben şu an bütün seviyelerimi rebirth yapacağım.
And where do they work?
Level 5 daha geçmem gerek. Bir level 5 daha yapacağım.
What do they like?
O yüzden koşu koşu koşuyorum. Çok hızlı gittiğim için kasıyor tablet.
Are you ready? Okay. I have
Hop. Hayır. Arkadaşlar zıplama tuşuna bastım, basmıyor. Ha, zıpladı.
my hat. Okay. I'm ready. Now I have some questions.
O kadar hızlıyım ki. Şu an yarışa giriyorum.
You answer my question and I try to find out
Yarıştayım.
what is her or his job.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Let's start. Is it she or he? Okay. Does he work at a hospital?
Koşuyorum şu anda.
Does he work at
Ben zıplamıyorum arkadaşlar. Kendisi zıplıyor.
Does he work at a music hall?
Üçüncü olacaktım, olamadım.
Music hall?
Dördüncü oldum.
Oh, okay. Is there
Biraz daha hızlı gitseydim üçüncü olacaktım. Birinci olmak zaten çok zor.
Are they cat?
Ben rebirth yapmak için şey yapacağım. Puan toplayacağım. Step.
Okay. Let's start. Is it she or he?
Şöyle koşuyorum.
Does he like acting? No.
EXP alacağım.
Does he work at a
Arkadaşlar ben EXP'nin ne olduğunu bilmiyorum. X diye okunuyor sanırım.
Does he work at a restaurant?
Yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Does he like cooking?
Şu an elmas da alıyorum. 38 geliyor elmas.
Yes, thank you. You can, thank you. You can play this game with your
Şu an o kadar iyi gidiyorum ki.
friends.
Evet, yarışa katılma isteğini kabul ettim. O bu yarışta iyiyim.
My dear children. Goodbye. Have a nice day.
Başladım.
Arkadaşlar 3. oldum. Bir kere kazanmam oldu. Race 1. O haritada olursa artık yarışlar çok iyiyim o haritada. O harita zaten kolay. İlk başta zıplıyorsunuz, sonra oluyor. Hop. Ve şimdi buradan o kadar yüksek zıplayacağım ki. Daha yüksek zıplamam gerekiyordu. Şu an ben runner'ım. Runner kategorisindeyim. Hop.
Düşeceğim diye korktunuz değil mi? Merak etmeyin.
Şimdi ben
Şimdi hep beraber zıplayalım.
buradayım.
Dikkat etmeyin.
Neredeyim bilmiyorum.
Zıpladığınızda felçe üzerinde olun.
Umarım yarış isteği gelir. Kabul etmek istiyorum.
Çünkü sizin dünyadan uzay boşluğuna düşmenizi engelleyen bir şey var.
Çünkü ya üçüncü ya dördüncü. Evet geldi.
Yer çekimidir.
Oo, bu yarışta proyum.
Yer çekimi olmasaydı dünyada yaşam olmazdı. Sular, arabalar, ağaçlar, her şey uzay boşluğunda uçardı.
Bu yarış çok kolay.
Yer çekimini bulan ilk kişi Isaac Newton'du.
Hop arkadaşlar.
Newton yer çekimini nasıl araştırabilir, elma ve kalın bir kitap gibi farklı kütlelerdeki nesneleri
5. oldum. Şu an ben runner listesindeyim.
aynı yükseklikten bırakarak düşme hızlarında bir değişiklik var mı diye kontrol edebilirsiniz. Bu arada nesneleri atmazsanız iyi olur çocuklar.
Hop. Hop hop. Hop. Oradan 38 elmas aldım. 40 adım aldım. Oradan yine 40 adım aldım. Arkadaşlar şu an zıplayacağım şuradan ama fena uçacağım. Gördüğünüz gibi o 200 adım veriyordu. Ben süper olduğum için oyunda bana şey verdi. 400. Şu an ben hop buradan aldım. 500 elmas.
İnsanlar tarafından sorulan
Eğer bir tane daha öyle sandık varsa görürseniz haber verin. Arkadaşlar şu an o kadar yükseldim ki. Evet, düştüm. Bu arada Nehir'e yani kuzenime çok teşekkür ederim. Sürekli izliyor videolarımı. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Evet, yine yarışa girdim. Bu videoda sürekli yarışlara gireceğim. Bu video 15-20 dakikalık bir video olacak. Eğer çok beğeni gelirse yarım saatlik video çekeceğim. Yani 30 dakikalık. Arkadaşlar ama şu an gerçekten o kadar hızlıyım ki. Bir de bu kadar hızlı, hızlı olmanın zararları var. Tekrar başladım. Rebirth yapacağım da arkadaşlar ben şu an level 75 olmam gerekiyor. Onun için de çözümümüz level 5 değil oradan. Level 25 de değil. 50 race de değil. Bu arada arkadaşlar bakın çarpınca o kadar hızlı gidiyorum ki direkt yere yapışıyorum. O yüzden çok hızlı gidemiyorum yani. Hızlı gitmek sizi yavaşlatıyormuş yani bu oyunda. Yani Roblox'ta. Evet, level up. New speed. Level 71 oldum. Level 72 diyor ama o yanlış gösteriyor. Vın vın. Şu an bulamadım level 50 olanı. Koşuyorum. Level 5'e geri döndüm. Arkadaşlar bir de level 5'i tamamlayalım. Arkadaşlar sizin için level 5'i tamamlayacağım. Çok kolay olacak büyük ihtimalle.
Evet. Yes dedim. Zaten karşıma gelenler de çok noob oynuyor olacak. Evet arkadaşlar, tamamlıyorum. Hop zıplıyorsunuz. Ama zıplayamadığım için yapamadım. Ben bunun bug'ını biliyorum. Zıplıyorsunuz, ileri gidiyorsunuz. Evet, oradan girmeyeceğim hemen. Şuradaki kutuyu da alacağım. 50 step varıyor. Steps. İşte buradan 50 steps aldım. Ay 500. 50 nereden çıktı?
İsterseniz farklı farklı renklerde.
500 steps veriyor. Ben şimdi buradan sıradaki yere geçiyorum. Eğer level 25'lerde geçmemi istiyorsanız videolara çok abone gelsin. Videolara diyorum. Hatta bitmiş orası zaten. Sizin için level 25'e de gireceğim. Hayır, level 25'e girmeyeceğim. Level 50'ye gireceğim. Evet, şurada. Runner bu arada koşucu demek galiba. Çok iyi İngilizce bilmiyorum. Yarışa bu sefer katılmayacağım. Level 35 içinmiş. Parkur Challenge. Aa, ben burayı biliyorum. Bu çok kolay. Sizin için yapıyorum.
O zaman hadi başlayalım. Önce kurbağamızın başını.
Şu tarafa gidiyormuşuz. Bilemediğim için havada durdum. Şöyle zıplayıp gidiyorum.
Kırmızı gözlü ağaç kurbağaları yağmur ormanlarında yaşarlar.
Arkadaşlar kasıyor çünkü o kadar hızlıyım ki.
Çiçeklerin başının üzerinde dikilen kocaman göz.
Hayır, gidemedim.
Uzunca bir ağız çizebiliyorum. Her ne kadar bu çizimde gözükse de kurbağaların
Arkadaşlar şöyle geriye gidiyorum o zaman. No. Kastı. Kastı, zıplayamadım.
karnını çiziyor.
Hop.
Şimdi kurbağanın gövdesini
Gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidemedim. Arkadaşlar en öne geleceğim. Şuradan en önde. Zıplayacağım diyeceğim de o kadar hızlıyım ki kendimi durduramıyorum. Hop, azıcık ileri.
Kurbağamızı gövdesinden
No. Yarışa katılmıyorum arkadaşlar çünkü sizin için buraları tamamlıyorum. Level 35 inçi.
kurbağa havada
Ama zıplamadığı için arkadaşlar
yerleştiriyorum. Siz de benim gibi yapabilirsiniz.
olmuyor. Bakın zıplamıyor. Gördüğünüz gibi.
Şuraları da birkaç tane süs ekleyelim.
Evet arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Bye bye.